Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin. Allah'ın selatı, selamı, bereketi Peygamberimiz ve pak temiz ehli beytinin üzerine olsun. Bugünkü konumuz dünkü konunun devamıdır. Beşerin müptela olduğu gaflet şu üç şeydir. Kendisinden gaflet, Allah'tan gaflet, ölüm ve kıyametten gaflet. Beşerin kendisinden gafleti meselesini dün genişçe huzurlarınıza arz etmeye çalıştık. Allah'tan gaflet, bu gaflet ve hastalık insanı Allah'ın huzurunda olduğundan gafil etmektedir. Bir başka tabirle insanı tağut edip firavunlaştırmaktadır. Ayet-i kerimenin tabiriyle kella innel insane leyetgâ. Hayır, gerçekten insan azıtır. En rahu stagna. Kendisini mustagni gördüğünde. Elem ya'lem be ennallaha yara. O Allah'ın görmekte olduğunu bilmiyor mu? Gaflet hakikatta insanın Allah'ın görmediğini, Allah'ın amelleri yazıp çizmediği, Allah'ın bunu kendi başına bıraktığını sanmasıdır. Allah'tan gafil olan birisi sanıyor ki onu kimse görmüyor, yaptığı ameller yazılıp çizilmiyor, İlahi kameralar yedi yirmi dört kayıt etmiyor. Ey zavallı beşer! Bu ayeti okumadın mı? Bu ilahi emri, bu ilahi ayeti duymadın mı? Eyahsabu en lem yarahu ahad. Kendini hiç kimsenin görmediğini mi sanıyor? Hayır, vallahi Allah bizi görüyor. İlahi kameralar yedi yirmi dört kayıt altındadır. Omuzlarımızdaki melekler bizim ağzımızdan çıkan her şeyi kayıt edip yazmaktadır. Tüm amellerimize şahit olmaktadır. Allah'ın güç ve kudretinden gafil olan firavunlaşır ve kendisini Allah görmeye başlar. Firavun'un da sorunu buydu. Ve gâle firavunu ya eyyuhel mela'u ma alimtu lekum min ilahin gayri. Firavun dedi ki kavmine, ey önde gelenler, sizin için benden başka bir ilah olduğunu bilmiyorum.
Ama Yüce Allah onun burnunu öyle yere sürdü ki kendisinden sonraki tüm azgın tağutlar ve kıyamete kadar da gelecek olan tağutlara, zalimlere ibret oldu. Ne oldu onun akıbeti? فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَاِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Senden sonrakilere bir ayet, ibret vesilesi olması için bugün seni, yani Firavun'un cesedini kurtaracağız dedik. Doğrusu insanların çoğu ayetlerimizden habersizdir. Beşer Firavunlardan, Nemrutlardan, tağutlardan ibret ders almamaktadır. Allah'tan gaflet bu ibreti, bu ibret gözünü kör etmektedir. Yüce Allah Firavun'un cesedini sahile atmasaydı, öyle bir şekilde güç ve kudretin zirvesindeydi ki insanlar Firavun da mı ölür, Firavun da boğulur deyip inanmazdılar. Ama Allah Azze ve Celle onun cesedini sahile vurdu, insanlar ibret alsın, görsünler Firavunların burnu nasıl yere sürülmektedir. Allah'tan gaflet insanın Karun olmasına vesile olmaktadır. İnsanı karunlaştırmaktadır. Karun kimdi? Karun Hazreti Musa'nın yakınlarındandır. İnne Karuna kâne min kavmi Musa febaga aleyhim. Şüphesiz Karun Musa'nın kavmindendi. Ancak onlara karşı azgınlaştı, maddiyatı güçlenmişti, halı vakti yerindeydi, o ise azgınlaştı. Ve âteynahu minel kunuzu mâ inne mefatihahu letenu bil usbeti ulil kuvve. Öyle zenginleşti ki, öyle malı mülkü vardı ki biz ona anahtarlarını güçlü bir topluluğun zorla taşıdığı hazineler vermiştik. Allah böylesi mal mülk verdi Karun'a. İz kâle lehu kavmuhu la tefrah innallaha la yuhibbul ferihin. Karun şımardı. Karun Allah'lık iddia etmeye başladı. Allah'ı unuttu. Hani halkı ona şımararak sevinme, gerçekten Allah şımararak sevinenleri sevmez demişti. Kavmi uyardı. Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam uyardı. Allah'la bunu uyardı. Allah'ın varlığından söz etti. Gafletten uyanması için zahmetler çekti. Karun gurur ve kibiriyle Hazreti Musa aleyhissalatü vesselam Allah'ı hatırlatırken şöyle dedi. Kâle innema utituhu ala ilmin indi.
Dedi ki bu bende olan bir bilgi dolayısıyla bana verilmiştir. İlmimle, müdiriyetimle bunlara ulaştım dedi. Hani günümüzde sık sık duyuyoruz ya, filanı çok akıllıdır, ticareti çok iyi başarıyor, hani filanı iyi bir müdürdür derler ya, o gün Karun da bunu iddia etti. Ben iyi bir müdüriyet ettim, ben akıllı birisiydim, bunları kazandım dedi. Karun'un sonu ne oldu? Bakın Kur'an-ı Kerim Karun'un sonunu şöyle haber veriyor. فَخَسَفْنَ بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ فَمَا كَانَ لَهُ مِنْ فِئَةٍ يَنْصُرُونَهُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَا كَانَ مِنَ الْمُنْتَصِرِينَ. Karun'un akıbeti bizlere ders olmalıdır. Sonunda onu da konağını da yerin dibine geçirdik. Malıyla, mülküyle, saraylarıyla, parasıyla, puluyla hepsiyle birlikte yerin dibine geçirdik. Böylece Allah'a karşı ona yardım edecek bir topluluğu olmadı. Ne o malı ne mülkü, hiçbir şeyi fayda vermedi. Kimse onun yardımına gelemedi ve o kendi kendine yardım edebileceklerden de değildi. Kendi güç ve kudreti de kendisine yardım etmeye yetmedi. Bu hastalığın ilacı nedir? Allah'tan gafil olma hastalığının ilacı nedir? Tek kelimeyle bunun ilacı insanın kendisini Allah'ın huzurunda olduğunu görmesidir. Allah'ın tüm amellerine hazır ve nazır olduğunu bilmesidir. Bu da İmam Cevat aleyhissalatü vesselamın şu nasihatında içermektedir. Eğer İmam aleyhissalatü vesselamın bu nasihatına kulak verir isek Allah'tan gafil olmayız. Eğer İmam Cevat aleyhissalatü vesselamın bu buyruğunu her gün tilavet eder isek kendimizi tanır, Rabbimizi tanırız. Kâle li cevâdi raculun. Adamın birisi İmam Cevat aleyhissalatü vesselamın yanına geldi. Avsini, dedi ki ey peygamberin evladı, bana nasihat et. Kâle ve takbelu, İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Eğer nasihat eder isemse kabul edecek misin? Bu nasihatıma kulak verecek misin? Kâle naam. Adam dedi ki evet ey peygamberin evladı, nasihatınıza kulak vereceğim. İmam aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Tevessedi sabr ve'teniqil fakr verfazı şehvat ve halifil heva.
Sabrı kendine yaslık et. Yaşam ve hayatın boyunca sabır seninle beraber olsun. Fakirlikten çekinme, tasan olmasın, tedirgin olma yokluktan, fakirliğinden. Şehvetleri terk et, şehvetine esir olma. Arzu ve isteklerini ayaklarının altına al. Heva ve hevesine muhalefet et. Nefsin seni kötülüklere çekmek istediğinde ona karşı gel, ona muhalif ol, onun arzu ve isteklerinin tam tersini yerine getir. Daha sonra İmam Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. وَاعْلَمْ اَنَّكَ لَنْ تَخْلُوَ مِنْ عَيْنِ اللّٰهِ. Ey nasihat isteyen, ey Allah'tan gafil olan ve bil ki Allah'ın gözünden uzaklaşamazsın. Nereye gidersek gidelim Allah bizi görmektedir. Nereye girsek Allah bizi orada görmektedir. Amellerimizi yazıp çizdirmektedir. Fenzur keyfe tekunu. Öyleyse nasıl bir halde olacağına dikkat et. Allah'ın gözleri önündesin. Allah'ın nazarındasın. Allah senin amellerini görüyor. Küçük bir çocuğun yanında dahi günaha cesaret etmeyen bir insan nasıl Allah'ın meleklerinin huzurunda günaha murtekip olabilir? Dolayısıyla dikkat etmemiz gerekiyor. Allah'ın amellerimizi yazıp çizdiğini, ilahi kameraların yedi yirmi dört kaydettiğinden gafil olmamalıyız. Allah bizleri nefsinden, Allah'tan gafil olmayan salim, sahih müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ya Ramadan, merhaba, Ya Ramadan.